Arapçada geçmiş zaman, mazi fiil. Arapçada iki temel fiil çekimi vardır. Bunlardan birincisi mazi fiil dediğimiz fiili mazi ve geçmiş zaman anlatan bir yapıdır. Diğeri de fiili muzari dediğimiz muzari fiiller. Bu daha geniş bir anlam ifade etmektedir. Geniş zaman, gelecek zaman ve şimdiki zaman anlamlarında kullanılmaktadır. Diğer tüm kalıplar, Arapçada bulunan diğer tüm kalıplar bu iki fiil yapısı üzerinden üretilmekte, çoğaltılmakta ve türetilmektedir. Arapçadaki temel iki zamandan biri mazi fiildir. Bunu biraz önce söylemiştik. Geçmiş zamanı anlatan mazi fiil, Arapçanın en temel fiil yapısıdır. Mazi fiil Arapça dil bilgisinde en temel zamandır. Mazi fiil de iki kısımdan oluşur. Malum yani etken fiil dediğimiz faili bilinen, faili malum olan yapı. Meçhul, edilgen fiil dediğimiz faili meçhul olan, faili bilinmeyen yapı. Arapçada mazi fiil çekimi üçüncü şahıs, o olarak yapılır. Ayrıca erkek kadın olma durumlarına göre farklı çekimlerde bulunmaktadır. Fiilin erkek için üçüncü tekil şahıs çekimi bilindikten sonra diğer çekimler buna göre yapılır. Fiiller aktif yani malum veya pasif yani meçhul olmak üzere biraz önceki slaytlarımızda da bahsettiğimiz gibi ikiye ayrılır. Faili belli olana Arapçada malum denildiğini söylemiştik. Faili belli olmayana da meçhul olduğunu yine önceki slaytlarımızda belirtmiştik.
Mazi malum fiili meçhul yapmak için uygulanacak kural, üç harfli mazi fiilin baş harfi ötre yapılır. İkinci harfi de esre yapılır. Kuralımız budur. Mazi malum fiil aşağıdaki üç kalıptan birine uyar. Burada önemli olan birinci ve üçüncü üç harfli sülasi fiillerde birinci ve üçüncü harfin harekesi feta yani üstündür. Ama ikinci harf, ortadaki harf aynı harfi harekesi değişir. Ee, burada şunu da söylemek istiyorum. Üç harfli sülasi fiillerin mazi, üçüncü tekil şahıs kalıpları feale yapısıyla tasvir edilir ve bu yapı bizim karşımıza her çekim için çıkar. Bu bir kural. Bu kalıp üzerinden uygulanarak çekimler yapılır. Yani feale birinci bilmemiz gereken kalıptır. Ve mazi fiilin orta harekesi yani ayn dediğimiz harfin harekesi değişebilir. Ama F ve lam harflerinin harekesi hep feta olur. Dolayısıyla mazi bir fiilde üç yapı karşımıza çıkar. Kalıp şudur. Feale birinci kalıp, feile ikinci kalıp, yine ikinci bab diyebiliriz ya da feule yine bu üçüncü kalıp olarak karşımıza mazi fiillerde çıkacaktır. Yine burada dikkat etmemiz gereken konu, şimdi oklarla da gösteriliyor. Orta harekesi üstün, orta harekesi esre ya da orta harekesi ötre olan mazi fiillerin meçhul hale çevrilmesi. Bir mazi fiilimiz meçhul hale çevrilirken ilk harfi ötre, ikinci harfi esre yapılıyor. Üçüncü harfi zaten üstündü ve buna dokunulmuyor. Kuralımız buydu. Kolaylık olması açısından fiiller kalıplarla ifade edilir. Bir önceki slaytta izah etmeye çalıştığım feale kalıbı sülasi bir mazi fiilin kalıbıdır. Ve bu bir format olarak karşımıza çıkar. Şimdi bir sonraki slaytta konunun biraz daha anlaşılabilir olması için ufak bir iki örnek vereceğiz.
Unutulmamalıdır ki fiil çekimi ayrıca tekil, çoğul ve ikil şahıslar için yapılır. Yine müzekker ya da müennes dişi ya da erkek olmak üzere de fiil çekimleri ayrılır. Bunlar daha sonraki derslerimizde, diğer derslerimizde izah edilmektedir. Evet, malum kalıbı feale, feile ya da feule olarak karşımıza çıkabilir. Ama meçhul kalıbı hep fuile şeklinde olacak. Yani birinci harfin harekesi ötre, ikinci harfin harekesi esre ve son harfin lam harfinin harekesi üstün. Şimdi örneklerimize bakalım. Ketebe, malum, mazi fiil, okudu. Bunun meçhulü okundu. Kütibe. Bakın ilk harf ötre, ikinci harf esre, son harf feta. Alime yaptı. Ulime yapıldı. Meçhul. Ee, şurada belirtmek istiyorum ki fe'ule'nin meçhul yapısı bulunmamaktadır. Yine e, o konuyla ilgili detaylı bilgileri başka derslerimizde bulabilirsiniz. Derslerimizi takip ettiğiniz ve bize destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayan kardeşlerimiz varsa lütfen abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hayırlı günler diliyoruz. Sağlıcakla kalınız. Allah'a emanet olunuz. Saygılarımızla.